Arkadaşlar bugün dıp şibidi dop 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 yes yes şibidi dop dop w w yes yes'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yani Skibi Tuvalet'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yeni morfler falan gelmiş olabilir arkadaşlar. Şu kulübe bir girelim arkadaşlar. Buraya yeni geldi galiba arkadaşlar. Şunu bir alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni aldık yeni arkadaşlar. Dürürürürü.
Evet arkadaşlar, yeni aldık. Şöyle şu nerede neydi arkadaşlar? Hemen takalım şunu arkadaşlar. Bir bulabilsem arkadaşlar. Ben de birinci bölümde bunları bulmuştum arkadaşlar zaten.
Evet arkadaşlar, bunları bulmuştum. Şimdi hangisini alacaktım acaba ya? Ha şuydu galiba. Tam şunu alalım. Arkadaşlar çok tatlı oldum. Bebek oldum arkadaşlar, bebek. Arkadaşlar vallahi billahi bir şey oldu m.ç.u'ya. Şunu da alalım. Ha bu da bebek galiba arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Şunu takalım. Vay. Güzelmiş. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel.
Oo, arabam Dacia. Seviyorum çift kare maça. Göremedik kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayında. Evet arkadaşlar, o şarkıyı da biliyorsunuz arkadaşlar. Kurumuş boğazım bekliyor yol ağzım. Bu ne arkadaşlar? Golden tuvalet. Ben golden tuvalet olayım arkadaşlar. Bunu ben çalmıştım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Valla gene değişik bir tuvalet aldık. Arkadaşlar Granny bu. Granny galiba arkadaşlar. Granny'e benziyor. Vallahi billahi. Tuvalet gibi, tuvalet gibi yolda. Tuvalet gibi, tuvalet gibi yolda. Tuvalet gibi, tuvalet gibi yolda. Tuvalet gibi'nin ikinci bölümü. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Vallahi oğlum kaç kaç kaç. Kaç kaç abi kaç. Kaç oğlum, arkamızda kaç. Şuraya girelim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Cam seyir diyelim. Arkadaşlar m.ç.u'ya ne oldu böyle arkadaşlar? Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar. Yeni bir morflar bulalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ah şurada var. Oğlum bir git, bir git, bir git. Kaçalım en iyisi arkadaşlar. Şunu alalım. Arkadaşlar vallahi bir şey daha aldık. Arkadaşlar yerde tuvaletler var. Şunu alalım arkadaşlar. Vay, SWAT yazıyor. Vallahi gene bir tuvalet daha aldık arkadaşlar. Şurada da varmış. Vın arabada gaz pedal oltayı attı. Ben yakalarlar.
Evet arkadaşlar, bir tane daha tuvalet aldık. Gri bir tuvaletmiş. Evet arkadaşlar, aha üst üste tuvalet. Aa, tuvalet değilmiş bu. Aa, tuvalet. Arkadaşlar kamera adam buldum. Üst üste tuvaletler buluyorum. Kamera adam, şuna bakın. Brrr, şibidi dop top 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 yes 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 yes.
Evet arkadaşlar, kamera adam buldum, onu giydim arkadaşlar.
Üst üste buluyorum arkadaşlar. Baya güzelmiş. Şunu bir yakalayalım arkadaşlar. Lan. Gel.
Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Lan oğlum bu ne? Gel buraya, ben kamera adam. Kamera adamım.
Allah peşimde, kaçın.
Seni yakaladım ufaklık. Ölsene. Ölmüyor ya. Ne biçim bir kamera adamım ben.
Kurumuş boğazım bekliyor, yol ağzım. Lan o ne lan? O ne lan arkadaşlar?
Arkadaşlar arkamda çok kötü bir şey var. O ne lan öyle arkadaşlar? Vallahi çok kötü bir şey o. Arkadaşlar her yerde kötü şeyler var. Vallahi billahi ne oldu buralara?
Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Evet, burada da m.ç.u var. m.ç.u ne yapıyorsun?
m.ç.u ne yapıyorsun böyle?
İyiyim kamera adam, sen ne yapıyorsun? Ben şey yapıyorum. Şey yapıyorum ben.
Şey yapıyorum ben. A a a.
Ay bunun kafası gitti galiba. Ben şey çeviriyorum.
A bacon, bacon gitti.
Dur, Bacon'ın peşinden gitme kamera adam.
Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Aa. Bu binada neresi böyle? Şunu bir alalım. Vay canına, ne aldım böyle ben arkadaşlar. Şunu giyelim. Vay. Asansör.
Asansörle yukarı çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan atlayacak galiba bu. Sığmıyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı yüksekteyiz. Çüş. Bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Vallahi oğlum önümü göremiyorum. Neyse şurada bir tuvalet. Aa, polisli tuvalet arkadaşlar. Yepyeni tuvaletler buluyoruz gene arkadaşlar biz. Evet, polisli tuvalet. Vivo vivo vivo. Çekilin çekilin. Bu ne lan? Arkadaşlar değişikmiş. Neyse. Vivo. Aha burada da var. Tuvaletin üstünde tuvalet. Oha, her yerde tuvalet varmış arkadaşlar. Burada her yerde tuvalet var. Yeni morflar buluyor.
Giyelim hemen. Giydim arkadaşlar, askerli tuvalet. Şunu da alalım arkadaşlar. Bu ne lan arkadaşlar, çok korkunç. Vallahi billahi çok korkunç. Kalk kalk kalk. Vallahi arkadaşlar. Oha, şuraya da koydular arkadaşlar.
Gak gak.
Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Bu neymiş böyle arkadaşlar, takalım hemen. Arkadaşlar brrr şibidi dop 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 yes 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 brrr şibidi dop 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 brrr. Şuraya da girelim. Lan giremiyoruz. Şu ne? Alalım arkadaşlar. Şununla yapacağız galiba arkadaşlar. Arkadaşlar M.ç.u'yu takalım bir arkadaşlar. Ama yepyeni karakterler güzel duruyor arkadaşlar. Küçük bir karakter takalım. Şunu takalım arkadaşlar. Bu sığar arkadaşlar. Şunu alalım. Tamam arkadaşlar, giyelim şunu hemen.
Gak.
Arkadaşlar. Vallahi billahi hangisiydi lan? Bu. Ha, burada arkadaşlar. Giydik arkadaşlar. Baya güzel arkadaşlar bu da. <clears throat> Değişik arkadaşlar. Tüm tuvaletleri almaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada da tuvalet varmış arkadaşlar. Şurada da var arkadaşlar. Her yerde var. Sanki bunu aldım gibi hatırlıyorum arkadaşlar. Vallahi bu da güzel <laughs> duruyormuş arkadaşlar. Burada da varmış tuvalet arkadaşlar. Bu ne lan arkadaşlar? Giyelim şunu arkadaşlar. Vallahi bu ne lan arkadaşlar? 3 kafa. 3 kafalı arkadaşlar. Alalım şunu. Oha, bu ne lan arkadaşlar? O ne? Bu ne lan arkadaşlar? <laughs> Çok komik duruyor vallahi billahi. Oha.
Arkadaşlar ben artık böyle bir tuvaletim. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar. Şurada bir şey daha varmış. Düşmüş. Bu ne lan?
Aldık arkadaşlar. Gülümsemeye bakın şunun arkadaşlar ya. Vallahi billahi şunun gülümsemeye bakın. Burada asker var arkadaşlar. Kaç tane karakterimiz olmuş arkadaşlar bakalım.
1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane karakterimiz olmuş arkadaşlar. Daha bunlar var arkadaşlar. 30. karakter oluyor galiba bu. Oha, yakında yepyeni karakterler çıkacak galiba arkadaşlar. Bunlar zaten yeni çıkmış olabilir arkadaşlar. Skinler. Arkadaşlar 30 tane karakterimiz olmuş. Vallahi billahi çok karakterimiz olmuş artık. Tıp pap tıp pap tıp pap tıp pap diyor arkadaşlar. Neyse şunu bir alalım arkadaşlar. Bir tane daha 31 oldu, 31. 31. karakter.
Evet arkadaşlar, 31. karakter. Şuna baksanıza.
Bu ne lan? Buraya bir girelim arkadaşlar. Aa, burada yeni tuvaletler var. Tuvalet tuvalet. Oha, bu ne lan? Oha arkadaşlar, bu ne? Oha. Şunu da alalım. Televizyon. Oha arkadaşlar, televizyon tuvalet bulduk. Vallahi billahi. Aha. Sadece televizyon var. Aha. Arkadaşlar bu ne?
Televizyon izle, televizyon izle. Tuvaletin içinde televizyon izle.
Şunu da alalım. Oha, kameraman, kameraman. Kaçıncı karakter oluyordu bu? Neyse şunu açalım arkadaşlar. Vallahi ne oldu arkadaşlar ya? Vallahi billahi m.ç.u artık yani tuvalet değil kamera adamlar var arkadaşlar. Tuvalet arıyor her yerde arkadaşlar. Burada da varmış arkadaşlar. Nasıl alacağız onu arkadaşlar? Arkadaşlar şu asker öbür tarafa gitsin, ben öyle alacağım onu. Tamam arkadaşlar. Aha, askerli aldım arkadaşlar. Askerli aldım. Takayım hemen arkadaşlar. Oha, bu çok küçük arkadaşlar. Vallahi billahi çok küçükmüş bu. Neyse arkadaşlar, idare eder yani. Aa, bunlarla bu savaşacak mı arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar ne böyle ikili arkadaşlar ya. Ne oldu? Kaçamıyor muyuz? Lelelelele. Lelelele. Dans edeyim şunlarda. Lelelele. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki ezikler, ha ha ha. Ay şey ya. Vallahi şu asker tuvalet doğru olanı yapmadı bence. Dalga geçti.
Vallahi bu buradan sar. Allah! Aa! Düştü arkadaşlar. Vallahi billahi düştü arkadaşlar. Vallahi gökyüzündeki bulutlar çok güzel duruyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Allah'a kavuştular artık tuvaletler arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U.